Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Clash of Clans'ta ilk bilgileri nasıl bulunur onu göstereceğim. Öncelikle ilk bilginin ne olduğunu size anlatayım. Süper ID'ye giriş yapan arkadaşlar, e-postasını değiştirmek isteyen arkadaşlarımız bu ilk bilgi sayesinde e-postalarını artık değiştirebilecek. Daha önceki videomuzda ben e-postayı nasıl değiştirildiğini göstermiştim. Bazı arkadaşlar değiştirdiler. Bazı arkadaşların da değiştirmeyip sistem ilk bilgileri istiyor. İlk bilgileri de şimdi sizlere nasıl bulunacağını göstereceğim ve o değiştiremeyen arkadaşlarımız da e-posta adreslerini artık değiştirebilecek. Ayrıca çok yanlış yapıp hesabını kilitleyen arkadaşlarımız da aynı şekilde bu bilgileri vererekten artık hesaplarınızı geri alabileceksiniz. Şimdi sizlere ilk bilgi nasıl bulunur bunları göstereceğim. 3 adımdan oluşur bu bilgiler. Birincisi, eğer oyuna başladığınız tarihte e-posta adresinize, Gmail adresinize gelen bildirim duruyorsa o günkü tarih zaten bellidir. Hangi tarihte kullandığınızı bilirsiniz. Oyuna giriş yaptığınızı bilirsiniz. Ancak e-posta durmuyor. Bu bilgileri sildiyseniz ikinci adıma geçip ikinci adımın nasıl olduğunu göstereceğim size. Şimdi bu gösterdiğim adımları gerçekleştirirseniz oyuna girdiğinizi bulursunuz. Şimdi ekranda görüldüğü üzere erişimin izin verildiği tarih 12 Şubat 2019 gösteriyor. Şurayı hemen size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. Burada arkadaşların ilk girdiği tarih olacaktır. Şimdi eğer bu tarih Android'den iOS'a veya iOS'tan Android'e veya başka telefonlardan başka telefona geçiş yaptığınızda o yeni telefonunuzdaki tarih buraya yansıyacaktır. Arkadaşlar burada yanılmasınlar. Çünkü bu oraya yeni telefonunuza geçtiğiniz tarihi sistem baz alacak ve bunu gösterecek. Ancak üçüncü adımda göstereceğim seçenekte bunu yapan arkadaşlar için olacaktır. Öncelikle buraya nereye girdik? Bu ikinci adımı nereden gördük? Onu göstereyim, anlatayım. Daha sonradan da üçüncü adımı da size göstereceğim. Şimdi burada Google'a tıklıyoruz. Normal Google yazıyoruz. Google'a geldik. Hesabınıza giriş yapmanız gerekecek arkadaşlar. Sağ üst köşede bakın benim kanalımın simgesi bulunmakta. Aynı şekilde sizin de Gmail'inize buradan giriş yapmanız gerekecek. Sağ üst köşedeki resme tıklıyoruz. Burada Google hesabınızı yönetine tıklıyoruz. Tıkladık. Ve bu yukarıdan güvenlik kısmına geliyoruz. Tıklıyoruz. Tıkladık. Şimdi bu telefonumuzdan yapıyoruz bunu. Daha sonradan da masa üstünden de nasıl yapılır onu göstereceğim size. Güvenlikten en aşağı geliyoruz. Gördüğünüz gibi Clash of Clans yazıyor. Onun üstüne tıklıyoruz.
Tıkladık. İki tane var. Hangisini tıklarsanız fark etmez. Clash of Clans'a şu an erişim var diyor. Buraya tıklıyoruz. Ve erişim izninin verildiği tarih 12 Şubat 2019 olarak gözüküyor. Yani bu sizin bu oyuna başladığınızda erişime izin verdiğiniz ilk tarihtir. Yani bu sizin ilk başlayanlar, eğer telefonunu hiç değiştirmeyenler bu şekilde giriş yapabilir. Masaüstü olarak nasıl yapacağız onu gösterelim. Telefonumuzu masaüstü moduna alacağız. Şimdi tekrardan şu yukarıdaki seçenekleri tıklıyoruz. Masaüstü sitesi olarak göstereceğim size. Şimdi eğer bilgisayardan yapacak olan arkadaşlar aynı şekilde yine Google üzerinden gerçekleştirelim işlemimizi. Bu da masaüstü olarak yine sağ üst köşedeki simgemize tıklıyoruz. Hesabınızı yönete tıklıyoruz. Yine masaüstü olarak göstereceğim şunu. Evet, bilgisayardan yaparsanız bu şekilde gelecek ekran. Güvenliğe tıklıyorsunuz. Ve bu açılan ekranda gördüğünüz gibi hesap erişimi olan üçüncü taraf uygulamalar. Buraya tıklıyoruz. Ve yine aynı şekilde Clash of Clans gördüğünüz gibi geldi ve bizim erişime izin verdiğimiz tarih 12 Şubat 2019 olarak gösteriyor. Bu benim ekstra ikinci bir hesabım var. Onun bilgileri arkadaşlar. Sizin de aynı şekilde başka bir klan, başka bir hesabınız varsa bu şekilde onunla karıştırmayın. Sizin kaybettiğiniz veya e-postasını değiştireceğiniz hesabı yapın. Şimdi burada bulduk diyelim, bunları denedik ve sisteme verdik, onayladı, e-postanızı değiştirdik. Veya üçüncü seçenek dediğim ilk girdiğiniz bilgileri nasıl bulacağız? Bunu anlatayım size. Şimdi bunu geçiyorum. Play Store'ya giriyoruz arkadaşlar. Android olan kullananlar için Play Store'ya tıkladım. Arama kısmına Play oyunlar, Google Play oyunlar bakın çıktı. Onun üstüne tıklıyorum ve bunu aç diyorum. Açtım. Evet, hesabımız geldi. Arkadaşlar burada isterseniz şu Clash of Clans'ın simgesinin üstüne tıklayabilirsiniz. Buradan bakın başarılar yazıyor. Ya da isterseniz direkt profilime tıklıyorsunuz. Profilime. Buradaki başarılar solda görüyorsunuz arkadaşlar. Başarılara tıklıyorsunuz. Ve burada Clash of Clans'ta sizin ilk aşamadan beri yaptığınız başarıları gösterir. Burada kaydeder. Gördüğünüz gibi benim mesela şu an 2020'den 2019, 2018, 2017 aşağı doğru iniyor. Bu en aşağıdaki olan başarı sizin Clash of Clans'a girdiğiniz ilk tarihten itibaren yapılan başarıdır. Yani bu sizin ilk giriş tarihiniz olacak en aşağıdaki. Ben kendi hesabım olduğu için en aşağıdaki tarihi size göstermeyeceğim. Ancak başlama tarihinizi buradan en aşağı inerek de bulabilirsiniz. Bu şekilde hesabınız kilitlenen arkadaşlar varsa eğer bu şekilde açabilirsiniz. Veya bir önceki videomda Süper ID e-posta değiştirme iki tane ayrı ayrı çektim. Ayrıntılı ayrıntılı ikisini de izlemenizi tavsiye ediyorum. Onları izleyin. O aşamalardan eğer sistem size onay verirse Sistem size onay verirse yaparsınız. Eğer sistem size onay vermedi, ekstra fazla ilk giriş bilgisi gibi soruları isterse bu şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar bazen sistemde ilk giriş bilgisinden sonra size faturalandırma isteyebiliyor. Onu da nasıl olacağını göstereyim size. Gene Play Store'ya giriyorsunuz arkadaşlar. Girdim. Sol üst köşedeki 3 tane çizgiyi tıklayıp buradaki seçeneklerden hesaba tıklıyorsunuz. Hesap. Açılan ekranda işlem geçmişi derseniz arkadaşlar burada sizin eğer oyuna herhangi bir alım satım yaptıysanız yaptığınız tarih gözükür. Bakın 5 Ocak 2020, 3 Kasım 2019, Ekim'in 1'i 2019 gibi tarihlerde ben alımlar gerçekleştirmişim. Bunlar benim faturalandırmalarda yaptığım alışverişler. İşte siz kredi kartından alıyorsanız kredi kartı, eğer dekont isterse mesela örnek veriyorum. Kredi kartından aldıysanız oranın dekontu. İşte telefon üzerinden, mobil üzerinden aldıysanız mobil üzerinden de aynı şekilde bunları da bulabilirsiniz. Tarihler zaten burada da yazıyor. Siz de buradan bu tarihleri vererekten yine kilitlenmiş hesaplarınızı bulabilirsiniz ya da değiştirilmiş olan hesaplarınızı bulabilirsiniz. Ya da çalınmış olan hesaplarınızı aynı şekilde buradan bu bilgileri vererekten alabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Umarım işinize yaramıştır. İşine yarayan arkadaşların yorum yapmasını rica ediyor. Kanalımıza abone olmasını ve videomuzu beğenmesini rica ediyorum. Teşekkürler. İyi günler.